Merhaba arkadaşlar, bugün size Şok Market'ten aldığım lezzetli dana dönerini deneyeceğim. Öncelikle tavamı bu şekilde hafif yağladım, altını açtım. Birazcık kızdıktan sonra hemen etimi içerisine ilave edeceğim. Bir yandan da şöyle patates kızartması yapıyorum. Sunumluk için yanına kullanacağım. Şu şekilde dönerlerimi ilave ettim ve şöyle hemen kaşıkla birazcık vuracağım. Şu şekilde birazcık ısınmasını sağlayacağım. Evet arkadaşlar, etimiz tuzsuz olduğu için şöyle birazcık tuzunu ilave edelim. Şimdi üzerine birazcık toz kırmızı biber ilave edeceğim. Hemen renk verebilmesi için. Şimdi güzelce karıştıralım. Şimdi arkadaşlar ekmeğimin yarısını açtım. İçindeki iç ekmek kısmını aldım. İçine şöyle soğanlarımı, mor soğan koydum. Lezzetli olması için üzerine biraz domates ilave ettim. Şimdi şöyle etimizden koyuyorum. Sizler için hemen tadına da bakacağım. Evet, şöyle bol bol etini ilave ettim. Şimdi şöyle güzelce ekmeğimizi kapatalım. Bir yandan patateslerimizi de kızartmıştık. Hemen sunumluğumuzu hazırlayalım. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şöyle üstten göstermek istiyorum. Patatesimiz, ketçapımız, mayonezimiz, şöyle tadımlık bir ekmeğimiz var yanında, eti dolu ve ekmek arası şu şekilde göstereyim. Muhteşem. Bir saniye. Evet, sizler için şimdi tadına bakacağım özellikle. Enfes, enfes arkadaşlar. Evet, tadı muhteşem. Şoktan aldığımız yaprak dönerimiz, dana döner muhteşem çıktı. Şimdiden alıp yiyecek olan herkese afiyet olsun.